Merhabalar Fantraxtr izleyicileri. Anlat Hocam'ın ikinci sezonunun sezon öncesi programlarına son hızla devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz draftta 7. sırayı çekmiş olan, belki bu sene ismi değişecek, Bein Sport 4K'nın menajeri Can Alkan Ulutürk'le birlikteyiz. Can, hoş geldin.
Hoş bulduk İsmail Hocam. Teşekkürler beni ağırladığın için.
Nasılsın?
Hemen bu iyi Allah seni sormalı.
Ben de iyiyim.
Anlat Hocam'ın sezon öncesi programına söz verdiğim gibi erken gelebildim. Sezon sonu Anlat Hocam'ına göre daha iyi oldu. O yüzden biraz mutluyum. Yeni sezona hazırlık, yayınlar güzel, hızlı geçiyor.
Tabii tabii. Hayatımızın yaklaşık %70'i şu an Fantrax olmaya başladı. Daha da artacak gibi draft zamanına.
Drafta yaklaştıkça %90, %95 olacak, evet.
Kesinlikle, kesinlikle. O draft gününe kadar son 3-5 gün o şekilde olacak gibi. Girişte de bahsettik. Öncelikle senden 7. sıra hakkında yorumlarını alabilir miyim?
Talihsiz bir kura oldu benim için. 7. sıra belki de draftta en kötü. Yani 7-8 en kötülerden ikisi diye düşünüyorum. Yani ilk 5'ten sonra 6, 4, 5 en sevdiğim sıralardı ama 7 kötü. Bir de 7 ile ilgili kötü bir deneyimim de var. 2 sene önceki draftta 7. sıradan seçmiştim. Ligi anca 6. bitirebilmiştim. Pek iyi bir sezon geçmemişti. Draftta da ikinci tur Lukaku'yu seçerek hata yapmıştım. 7. sırayı pek sevmiyorum. Yani pek mutlu değilim ama yine hazırlıklarımızı yapacağız. Bu bir uzun maraton. 7. sırayı lehimize nasıl çevirebiliriz? Onun peşindeyiz şu an. Pek çeviremiyorum şu an <laughs> araştırmalarıma göre ama fena değiliz yani uğraşacağız bir şekilde. Mutlu olduğumu söyleyemem ama yani tercih ettiğim bir sıra değildi. 3, 4, 5, 6 güzel olabilirdi. Birin tabii KDB'yi seçiyor olmanın verdiği bir şansı var. 9-10'da da arka arkaya iki tane planladığın oyuncu varsa alabilme fırsatını sana veriyor. Kısmen de olsa biraz daha avantajlı. 7 özellikle bayağı yani birini aldın diyelim ki bizim şu an lige baktığımızda 7 ile 25. sıra arasındaki oyuncularda pek bir fark yok yani. O ilk 6'dan birini alamadığın sürece o Eren Hocam da bahsetmiş ondan programda. O top 6 futbolculardan birini alamayacaksan ki oraya da girecek bir oyuncu da transfer olarak pek görünmüyor gibi. Girmediği durumda pek bir farkı yok. Şimdi bir de 7.'yi alıyorsun. Planı nasıl kuracağım belli değil. Çünkü ikinci turda da 14'te seçeceğim. Hani biraz daha arka arkaya seçebilsem belki daha avantajlı olabilirdi. 9-12, 10-11 gibi ama 7'nin öyle bir dezavantajı da var. Bakalım çalışıyoruz inşallah <laughs> uygun bir şeyler bulacağız diyelim.
Kendi lehime çevirmeye çalışacağım 7. sırayı diyorsun.
Tabii yani uzun maraton. Ligi çok seviyoruz. Takip etmeyi de çok seviyoruz. Yani Olabildiğince keyif alarak bir sezon geçirmeyi diliyorum kendi adıma.
Peki genel olarak draftta yürüteceğin stratejiyle alakalı senden bilgiler alabilir miyiz? Olabildiğince tüyo vermeden.
Şu an lige baktığın zaman ilk 6'da çok değerli 6 futbolcu var. Onlardan birini alamıyor gibisin. Sonrasındaki yaklaşık bir 17-18 kişilik bir oyuncu havuzu birbirine çok yakın gibi. Yani istikrarlı olanlar var. Sezonun son dönemini çok iyi kapatanlar var. Rotasyon yemesine rağmen çok iyi puan alanlar var. O riski alabileceğin oyuncular ama genel olarak birbirine yakın oyuncular bizim yani 7. sıra itibariyle seçeceğimiz oyuncular. Draft stratejim şöyle olacak. Geçen sene hatırlıyordur diğer hocalar ve seyirciler. İkinci tur Eriksen'i seçmiştim. Eriksen'in oynamasını bekleyerek 6 ay geçirdim. Ya da kalacak mı, gidecek mi, başka Premier Lig takımına transfer olacak mı derken Ocak'ta gitti Tottenham'dan. Transfer oldu Inter'e. Yani bu sene öyle bir niyetim yok. En azından ilk iki turumun biraz daha yeri garanti futbolcular üzerinden gitme niyetim var. 3-4 tabii artık ufak ufak şapkadan tavşan çıkarabilir miyiz? Biraz daha. Geçen sene iyiydi ama bu sene bir adım daha atabilir oyuncu var mı yok mu? Onları düşündüğümüz. Zaten 5. turdan sonrası da artık gerçekten hisse. Ortalaması 8-9 puan oyuncuyu çekebilsen bizim için mutlu olacağım. Yani rotasyon oyuncularına çok yaklaşmak istemiyorum bu sene. Geçen sene çok çektim yani çünkü ikinci tur Eriksen, dördüncü tur Townsend hiç oynamadılar. Yani özellikle ligin ilk yarısı 11 kişilik kadroyu kurmakta bayağı zorlanmıştım. Bu sene onu tek önemsediğim strateji ilk iki tur için en azından garanti oynayacak, ilk 2-3 tur için garanti oynayacak oyuncuların peşinde gitmek gibi düşünüyorum. Tabii garanti oynayıp yüksek puan alacak oyuncular da var. Mesela Adama çok iyi puan getiriyor ama ikinci turda bana kalmayabilir. Pulisic biraz önce bahsetmiştim. Geçen senenin sonunu iyi kapadı. Bir adım atma potansiyeli çok yüksek bu sene ama tahminim yine bana kalmaz ikinci turda. O tarz oyuncularla bir dengeyi sağlayarak işte ne kalabilir? Rotasyon yer mi? Ortalaması 10 puan oyuncu var mı? Pozisyonu ne? İlk turda tabii kimi seçeceğim? Hangi pozisyon seçeceğim? Daha karar vermedim ama ilk turda seçtiğim pozisyonun aynısını seçmemeyi düşünüyorum ikinci tur. Ne kalacak? Oralara hep bakmak lazım.
Hı hı.
Temel olarak stratejimi oynayan oyuncuların peşinde koşmak gibi düşünebilirsin. İlk ikisi için, ilk 2-3 tur için.
Geçen sene Eriksen'den dilim yandı. Şimdi bu sene tam tersi bir strateji izleyeceğim diyorsun.
Tabii evet. Yani niyetim o. Bakalım tabii draftta bazen sürpriz oluyor. Mesela geçen sene de niyetim Eriksen'i almak değildi ama 19. sırada Eriksen'i görünce böyle dayanamadım yani. Çok garip bir his olmuştu draftta. Amacım Digne'yi almaktı. İlk 8'de gider diye düşünüyordum. Drafttaki stratejim çok kötüymüş Eriksen'e dair. 19'da Eriksen'i görünce böyle dayanamadım. 15'ten sonra Eriksen bana kalır mı diye heyecanlandığımı kendi içimden hatırlıyor gibiyim. Ama bu sene tabii <laughs> öyle bir şey olmamasını diliyorum.
Hı hı. O zaman programın en keyifli yanına geçelim. Senden sırasıyla sondan başlayarak kimin o sırayı alacağını ve nedeniyle birlikte açıklamanı rica edeceğim. İlk olarak 10.
Sıradan başlayalım. Sence önümüzdeki sezon 10. sırada kim bitirir ve neden?
Yani şimdi sıralama yapmak çok zor. Hem draft'ı hiç görmedim. Tahmin üzerinden ilerliyorum. 10. sırayı çok büyük ihtimal en az takip eden olur diye düşünüyorum. Geçen seneki deneyimlerde de Murat Hocam pek takip etmedi. Yani arada kaçırdığı oldu özel hayatından işte vesaire sebebiyle. Bu sebepten dolayı 3. sırada seçmesine rağmen sanki 10. sırada yani daha az takip edeceğini düşündüğüm için 10. sırada o olur diye düşünüyorum.
10. sıraya Multiple Scoregasm'la Murat'ı koydum diyorsun.
Evet.
Peki 9. sıra hakkındaki düşüncelerin nelerdir?
Şimdi 9. sıra esasında Yiğit Karabacak diyeceğim ama sebebi şu. 10. sıra pek kötü bir sıra değil bence ama yine de tabii ilk 6'dan uzak. Bir de tam draft Yiğit'in evleneceği döneme denk geliyor. Biraz özel hayatı sebebiyle draftta çok çalışamayabilir. Sene içerisinde onun etkisini yaşayabilir. O yüzden normalde Yiğit çok iyi draft yapıyor. Takımları çok iyi kuruyor bence. Ama Yiğit diyorum 9. sırada. O da tabii tam balayına falan denk geldiği için. Takip edemeyeceğini düşündüğüm için yani draft sırasını.
9. sıraya Yiğit Karabacak koyuyorsun Cheers Mate'le. Bir sonraki sıramız 8. sıra. 8. sırada kimin olacağını düşünüyorsun?
Şimdi Levent 9'dan seçmişti galiba.
Draft'ta 9. sırada.
9-12 seçecek. Sonra 29-32 mi seçecek? Evet.
Evet.
Levent'in draftta şanssızlıkları oluyor. Geçen sene yani draft pek onun için iç açıcı olmamıştı. 9'da da biraz riskli sıradan seçiyor. Şanssızlığı da var. O draftta şanssızlık yaşıyor. Ben de benim hep rakiplerim çok yüksek puan alıyor diye şanssızlık yaşıyorum. O yüzden ben Levent diyorum 8. sıraya.
8. sırada Locker Room Fantasy ile Levent'i koyuyorsun. Bir sonraki sıramız 7. sıra. 7. sırada kimin olacağını düşünüyorsun ve neden?
7. 7'ye de Barış'ı koyuyorum. Bence Barış'la ben en kötü iki sırada draft ediyoruz 7-8. Geçen sene de çok kötü başlangıç yapmıştı Barış. Sonra biraz toparladı ama tabii orada Yiğit'le takası da çok toparlaması için etkili olmuştu. Bu sene öyle bir takas bulamayabilir kötü başlarsa. 8. sırada draft etmenin de kötü başlamasına biraz yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Ama Barış çok tecrübeli. Aramızdaki en tecrübeli oyuncu yani. Oyunculardan biri. 7 diyorum o yüzden Barış'a.
Sırası kötü olsa da tecrübesiyle birlikte toparlayacak. En azından 7.liği alacaktır diyorsun.
Evet, ilk 7'ye girer diye düşünüyorum.
Peki 6. sıra hakkındaki yorumların neler olacak?
6. Şimdi kimler kaldı? Mert diyorum 6. sıraya. Çünkü KDB'yi almasına rağmen 1, 20, 21, 40. 40'ta zaten istediği gibi adam olmayacak. Yani KDB'nin sakatlık durumu ne olur bilmiyorum. O da risk faktörü tabii Mert için. O yüzden Mert diyorum. Mert pek takas da yapmıyor. Takım kötü giderse toplaması da onun açısından zor olabilir. Takas yapıyor gerçi ama o geçen sene Eren'le ve Yiğit'le yaptığı takasların bu sene olacağını pek zannetmiyorum. Yani kendisini toplayabileceği takaslar da olmayabilir. O yüzden Mert diyorum 6. sırada.
6. sırada 1. sıradan draft edecek olan Mertington takımıyla Mert'i koyuyorsun. 5. sıraya geçelim.
5. sıraya da seni koyuyorum. Geçen seneki fantastik şampiyonluk sonrası genelde gördüğümüz şampiyonların bir sonraki sene hiç istediği gibi geçmedi. Yani onu tecrübe ettik 2-3 yıldır. Tabii KDB ve Trent'ten tahminim ya birinden ya ikisinden ayrılacağım bir sıradasın, 6. sırada. Bu seni etkileyecektir.
Seni koyuyorum abi.
5. sıradan Ellumga'yla beni koyuyorsun. 4. sırada kim kalıyor şu an aklında?
Yiğit Tokgöz kaldı, ben kaldım, Ali Şener kaldı, Eren kaldı. Eren'i 4'e koyuyorum. Eren'in draft sırası bence en iyi sıra. 5'ten seçiyor Ali Şener'le beraber. Ama Eren'in geçmiş yıllarda kafası atınca neler yaptığını biliyoruz. Yani o çok büyük bir risk faktörü. Bir de bazen gözü dönüyor, yani bu ne yapacağı belli olmuyor. Esasında fena drafta hazırlanıp iyi bir draft yapacağını düşünüyorum Eren'in. Ligi takip de çok ediyor. Yani o iniş çıkışları yaşamazsa ilk 3 favorisi de olabilirdi ama muhakkak bir yerde yaşayacaktır yani Eren. Çünkü 3 yıldır hep yaşadı bir yerlerde yani. Bu yüzden Eren 4. sırada diyorum.
4. sıradan Bam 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 takımıyla Eren'i koyuyorsun. Sen Ali Şener ve Yiğit Tokgöz. 3. sırayı bu üçlüden kim yazıyorsun?
Ya şimdi 3. sıraya tabii biz yarışmacı bir takımız ama kendimi koyuyorum çünkü 7. sıranın getirdiği bir zorluklar var. Şampiyonluğu belirleyecek yerlerden biri draft sırası da esasında en başta. 7. sıranın getirdiği bir zorluk var. Geçen seneki bir 4. bitirdim ama çok yüksek puan aldım. Yani esasında 2. olmam gerekirken bir 4. bitirdim ligi. Drafttaki şanssızlığımın bu sefer ters döneceğini ve rakiplerimin az puan alacağını düşünüyorum bu sene. Bu sebepten dolayı da üçüncülüğü kendimi koyuyorum.
Son olarak 2 ve 1 sıramız kaldı.
Ya ikiye Yiğit'i koyuyorum.
Yiğit Tokgöz.
Eren'e biraz benzettiğim yerler var. Yani iniş çıkış yaşıyor. Geçen sene ekstra bir ligi daha vardı. Bence onun dezavantajını, bir de draftı pek iyi değil de draftının kötü geçmesinden dolayı bu sene draftının çok iyi geçeceğini düşünüyorum. İkinci sıradan seçme dezavantajı yaşamasına rağmen düzeltecek bayağı. Bu sebepten dolayı Yiğit diyorum ve şampiyon esasında Ordinarius oldu. Yani Ali Şener'in oyuna yaklaşımını çok beğeniyorum bu arada. Atıyorum 10 puan ortalamalı oyuncudan ziyade bir maç 30 puan alabilecek oyuncuyu tercih etme stratejisi fena değil. Draftta da çok iyi sıradan seçiyor. 4. sıradan. Bir de 4-5 tane lige dahil oluyor ve nerede oyuncu nerelerden gitmeli, kim almalı, kim yükselişe geçmeli çok fazla bir network'ü var. Oralardan takip ettiği için Ali Şener'i birinci diyorum bu sene.
Genel olarak tahminlerini sırayla sayacak olursak 10. sırada Multiple Scoregasm takımıyla Murat Tugan, 9. sırada Cheers Mate takımıyla Yiğit Karabacak, 8. sırada Locker Room Fantasy takımıyla Levent Okey'e koyuyorsun. 7. sıraya Kaybedenler FK takımıyla Ulaş Barış Demir, 6. sırada 1. sıradan draft edecek olan Mertington takımıyla Mert Akdemir, 5. sırada Ellumgay takımıyla beni koydun. 4. sırada Bam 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 takımıyla Eren Yetik. Son üçlüye girecek olursak 3. sırada Bein Sport 4K takımıyla kendini koydun. 2. sıraya geçen sene oldukça zorluk yaşayan, bu sene yükselmesini beklediğin Bold Pilot FC takımıyla Yiğit Tokgöz. Şampiyon olarak da ligimize ikinci sezonunu geçirecek olan City Merkez takımıyla Ali Şener'i koydun. Yorumların için teşekkür ederiz Can.
Ben teşekkür ederim İso.
Kapatmadan önce söyleyeceğin bir şeyler var mıdır?
Yani tüm hocalarıma başarılar diliyorum. Umuyorum geçen senelerde olduğu gibi çok eğlenceli bir sezon geçiririz. Çok mutluyum ligde olduğum için. Herkese başarılar.
Ben de sana başarılar dilerim. Şanslı bir sezon geçirirsin umarım. Tekrardan teşekkür ederiz geldiğin için.
Çok sağ ol.
İlerleyen yayınlarda tekrardan görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.